Bir gün soracaklar bana sevgili, neden ayrılık şiirleri yazıyorsun diye. Kalemin neden suskun, mısraların mavi, sözlerin hep ayrılık diye. Sorarlar sevdiğim, sorarlar. Oysa yüreğimin yaralı olduğunu, gökyüzünü bana küstürenin sen olduğunu kimse bilmeyecek, anlamayacak, anlamayacak yar, anlamayacak. Çünkü artık kalemimden dökülen son bir şiirsin sen. Bir daha adın anılmayacak mısralarımda. Sesim sesine karışmayacak. Mavi gözlerinin içinde ben olmayacağım meğer. Siyah saçlarını toplayabilirsin artık. Nasıl olsa, nasıl olsa siyah saçların yüzümü okşatmayacak bir daha. Artık son şiirimin başrolündesin. Kelam bitti, şair öldü. Kalemim son noktayı sen diye yazarak kırıldı. Sen diye yazarak kırıldı. Sen diye yazarak kırıldı.